Sayın seyirciler, Almanya'da başlayan zehirli yumurta skandalı Avrupa'da yayılıyor. Pek çok ülkedeki yumurtalarda o kanserojen maddeye rastlanıyor. Yumurtalar imha edildi, tavuk çiftlikleri de bir bir kapatılmaya başlandı. Hal böyle olunca elbette akıllara hemen şu soru geliyor. Türkiye'de durum ne? O yumurtalar bizim soframıza da geldi mi?
Yumurtaya bile zehir bulaşmış. Ne yiyeceğimizi şaşırdık.
Avrupa'daki zehirli yumurta skandalı her geçen gün büyüyor. Almanya, Hollanda ve Belçika'nın ardından İngiltere ve Fransa'daki yumurtalarda da fipronil maddesi tespit edildi. Fipronil hayvanlarda bit, kene ve pire mücadelesinde kullanılan kimyasal bir ilaç ama kümes hayvanları gibi insanların tükettiği hayvanlarda kullanılması yasak. Çünkü karaciğer, böbrek ve tiroidlerde çok ciddi yan etkileri var.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından kanserojen olduğu belirlenmiş bir ürün.
Kahvaltıda çocuklar çok seviyorlar. Menemenini olsun, haşlamasını olsun.
Günde kaç tane yiyorlardır?
İki, üç, ben de iki tane günde tüketiyorum.
Avrupa'yı kasıp kavuran binlerce yumurtanın imha edilmesine, yüzlerce tavuk çiftliğinin kapatılmasına neden olan o ilaç Türkiye'de bulunmuyor ama uzmanlara göre burada da benzer bir tehlike var.
Türkiye'de de denetlenmediği sürece ondan çok çok daha riskli D D T ve türevi ürünlerin varlığı mevcut.
Tehlikenin adı D D T. otuz dört yıldır Türkiye'de yasak ama halk sağlığıyla oynayanlar bu yasağa bakın nasıl deliyor.
D D T'yi kullanan arkadaşlarımız var ama biz kullanmıyoruz. Çabuk çözüm olsun diye kullanılıyor ama bu hayvan sağlığına zararlı ve ölümlerle sonuçlanabiliyor.
Üniversitelerin yaptığı bireysel araştırmalar sonucunda çiftçi pazarlarında, semt tezgahlarının altlarında pet şişeler içinde D D T gibi kullanımı yasak olan ürünlerin e, bu amaçla kullanıldığı tespit edilmiş.
Yumurta üzerinde yapılan araştırmalar da D D T kullanımını doğruluyor.
Karaciğerde toksikolojik zarar veriyor, artı kadınlarda düşüğe sebebiyet veriyor.
Neye dikkat ediyorsunuz alırken?
Organik olmasına dikkat ediyoruz.
Yumurta sofralarının olmazsa olmazı market raflarında ise onlarca çeşidi var. Doğalı, gezeni, organiği. Peki ama alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Ve en önemlisi Gıda Bakanlığı tarafından denetlenmesi gerekli. Ama nereden geldiği belli olmayan, üzerinde organik, doğal yazan bir miktar pisliğe bulanmış bir ürünü almak akıl kârı değil.
Bizim oralarda bir laf var, ıhbala derler. Ihbala yaşıyoruz.
Ne demek o?
Şansa.